Başka bir şey olamazsın. Sen sen olacaksın. Orada pergelinin sabit duracak. Başka bir karakteri, başka bir şahsiyeti kullanırsın. Eğer başka bir şey seni ortadan kaldırıyorsa sen senlikten çıkmışsın. Bu bir olay olur, bir e, talep ettiğin bir şey olur, bir tiryaki olur, bir kadın olur, para olur, araba olur, tirakilik olur, düşünce olur, vehim olur, vesvese olur. Sen sen olmadan, bir de okuyorum, sen sen olmadan başka bir şey olamazsın. Senin başka şey olman, senin sen olduğunu bozulmadan olur. Bozulmayacaksın. Seni ortadan kaldıran başka bir şey olman, seni yok eden olacaktır. Mesela öyle kuvvetli bir düşünce gelmiş ki seni bloke etmiş. İşte bu da şeydir, daha çok e, şizofreni hastalarda olur. Başka bir kimlik var. Dersin Allah Allah bu böyle değil ya. Yani bloke olmuş. İntihar mesela vakaları, şizofreni, e, zanlar da oraya götürüyor zaten. Vesvese ve zan. Ay, böyle birisi kalpten pompalıyor, darbeliyor. Birisi dimadan.
Yani sen sen olmadan başkası olamazsın derken mümkün değil mi? Yoksa olunca sistem mi bozuluyor? Yani
Sistem bozuluyor.
hani hüsnü zannın ifratı gibi şeyhine uyduğu zaman, şey yaptığı zaman aşırı ilahlaştırdığı.
Evet. Mesela diyelim ki başka bir şeyin fena, fena filahi oldu. Artık o, o değil yani, onun gözü, onun kulağı, onun aklı, onun ayağı başka şey. Kimlik ve kişiliği kaybetmiş. Yine böyle bir taklit istenmiyor. Mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam ya Ömer benim gibi ol demedi. Benim kullandıklarımı kullanın dedi. Mesela öyle olsaydı Hazreti Ömer'in fıtratıyla Hazreti Osman farklıdır. Hazreti Ali biraz benziyor Hazreti Ömer'e ama ama ötekisi rıfk fıtratlı. Yani yumuşak, ötekisi sert. Yani mesela şöyle diyeyim. Bir gece kondunun da malzemesi çimento, tuğladır. Villanın da odur. Ama proje, mekan, kullanım şekli, kalitesi tuğladır ama kalitesi farklıdır.
Yani şeyhine uysa da kendi kendi olarak uyması gerekiyor. Doğru mu anladım?
Evet.
Yani kendini de bırakmadan.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Uyarsın, Resulullah'a uyarsın, taklidini yaparsın ama ben Resulullah'ım demeyeceksin.
Hmm.
Yani o bir geneldir. O Allah'ın özel bir mevhibe ilahisidir. Ama kalkıp da onun dışında bir tane şeyhi, ustadı, ben öyle olacağım deyince, madem öyle olacaktın, Allah seni niye yarattı ki? O vardı zaten. O vardı zaten. Mesela bu nerede kullanılabilir? Nerede kullanılabilir bu? Düşüncelerde daha çok. Mesela düşünce bozukluğu, davranış bozukluğunu doğuruyor. Düşüncesi bozuk olduğu için hisleri de bozuk oluyor, duyguları da bozuk oluyor. Tabii ki neticesi olan fiilleri de bozuk oluyor. Yani düşünce, his, fiil. Ha? Düşüncesini bozan da duygularıdır yani. Gözünden giren, kulağından giren, burnundan giren, ağzından giren, bulunduğu mekan, davranış içeride değerlendiriliyor, bilgi oluyor. Bu sefer senin o ya ilahın oluyor veya seni ilaha götürüyor. Ya seni bloke ediyor, ortadan kaldırıyor. Başka şey oluyorsun. Ondan ne yaptığını bilmez. Ne söylediğini bilmez. Düşünce çok berbat bir şeydir yani. Düşünce noktasında kontrol edemedin mi dünyanı cehenneme döndürüyor işte. Mesela deliler intihar etmez, çocuklar intihar etmez, sığırlar kendisini atmaz. Atanlar kontrol edilmeyen zekadır, akıl değil. Kontrol edilemeyen zekavetlerdir. Zekilerde sıkıntı vardır.
Yani sizin hep dediğiniz latif nüktelerde mürşide, mürşit bulabilir diye daire içinde.
O çok istisna bir şey koymuş yani. Mesela bazı fıtratlar var. Bazı fıtratlar önde, önde illa birisi olacak. Daire içinde bir abi bulabilir diyor. O olmak manasında değil, onun rehberliğinde hareket etmek. Onun rehberliğinde hareket ediyorsun. O söylediğini yapıyorsun. Men ettiğinden men ediyorsun. Ama sen sen oluyorsun. Yani tuğlanı sen arsaya sen koyup senin evin başka. Sen şimdi o tuğları döktükten sonra tuğlaları. Niye benim villa olmadı? Niye villa olacaktı? E, bu villanın malzemesi tuğlaydı. Çimentoydu. Benimki de diyemez. O villa seninkisi gecekondu. Niye? Aynı malzeme. E, proje farklı, mekan farklı. Farklı. Bu Hazreti Ömer, bu Hazreti Osman. Ama kullandıkları malzeme aynı. Sünnet ve Kur'an. Bu Ömer inşaatı, bu Osman inşaatı, bu Dali inşaatı.
Model. Bunu da evlilikte de kullanabiliyoruz yani. Mesela evleneceğin zaman Ebu Bekir modeli var. Ömer var, Osman var, Ali var. Öteki taraf ise Fatma modeli var, Ayşe modeli var, Asiye modeli var, Meyrem modeli var, Fatıma modeli var, Hatice modeli var dedik. Ayşe modeli var.
Asiye hocam.
Asiye modeli söyledik. Daha geniş yelpaze Musa modeli var, İsa modeli var, İbrahim modeli var. yirmi sekiz tane model var Kur'an'da. Sen şimdi Fatıma modeliyle evlendin, Ayşe modeli gibi netice istiyorsun. Oldu mu? Sen Fatıma şey Hatice modeliyle evlendin. Fatıma gibi netice bekliyorsun. Olur mu yani şimdi? Hatice modeli okumuş diyelim. İş yapmış, ticaret yapmış, iş adamı yani. Fatıma modeli ev hanımıdır çorba. Yani evin sahibidir. Ayşe modeli ise evde de tutamazsın, ticarette de tutamazsın. İlim modeli o sağa sola gidecek, anlatacak, ders yapacak. Tamam mı? Çilenin insanı. Çile. Asiye modeli. Firavun'un karısıydı değil mi? Nasıl bir çile, çileden geçmiş. Bir de kadın diyor ki bir kadın, ya çok derdim var. Asiye'nin modelince Asiye annemizin yanında senin sıkıntın sıkıntın mıdır? Meyrem'in yanındaki sıkıntına sıkıntını koy bakalım. Sen sen ol ama başka şey olmaları da barındırır kendinde. Bu şeyin cümlesiydi, devamı. Sen sen ol, sende kal ama başka karakterlerin de malzemesini kullan. Korkma, seni senlikten çıkarmaz başka kişinin malzemesini kullanma.